Cüzdan, kripto paralarımızı saklamak ve kullanmak için gereken dijital bir araçtır. Temel olarak iki tür cüzdan vardır. Sıcak cüzdanlar ve soğuk cüzdanlar. Sıcak cüzdanlar, internet bağlantısı olan cüzdanlardır. Örneğin bir borsa hesabındaki cüzdan sıcak cüzdandır. Kullanımı kolaydır ancak internet bağlantısı nedeniyle siber saldırılara karşı daha savunmasızdır. Soğuk cüzdanlar ise internetten bağımsız çalışan cüzdanlardır ve genellikle U S B benzeri bir cihazda saklanır. Daha güvenlidir çünkü internete bağlı olmadığından hacklenme riski çok düşüktür.